Merhabalar arkadaşlar, Kriptoman kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T R X Cloud Mining sitesi inceleyeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak yapmanız gereken burada telefon numaranızı yazmak. Daha sonrasında şifrenizi yazıyorsunuz ve burada invitation kodunuz zaten dolu olacak arkadaşlar. Register diyorsunuz ve siteye üye oluyorsunuz. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Direkt olarak hesabımıza elli bin T R X tanımlandı. Gerçekten çok yüksek bir miktar. Ayrıca sağ üst taraftan direkt olarak başlayayım arkadaşlar. Dil paketi, hemen yanında bildirimler bölümü, bir yanında ise supportlar bölümü var. Biraz daha aşağı doğru iniyorum. Buradaki bölümleri işlemek için önce aşağıdan başlayacağım. Daha sonrasında yukarı çıkacağım arkadaşlar. Bize katılarak Tron milyoneri olabilirsin demiş burada. Burada diyor ki DeFi teknolojisini kullanarak sizlere T R X kazma hizmetini sunuyoruz. Ayrıca toplam çekim miktarı, ayrıca toplam, e, üye sayısını burada göstermiş arkadaşlar. Üzerine tıkladığınızda görürsünüz zaten. Kendi hakkında bilgi vermiş. Biz en iyisiyiz. DeFi teknolojisini kullanarak sizlere T R X kazma hizmetini sunuyoruz. Ayrıca bu, e, T R X kazma hizmetini tamamen ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Sadece yatırım yaparak başlayabilirsiniz demiş. Ayrıca global partnerleri yazmış arkadaşlar. Burada WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Bitmain, Bit-, Binance, Crypto, Coinbase ve Tron gibi büyük borsalarda birlikte çalışıyorlarmış arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Recharge bölümüne başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, Recharge bölümünde Basic Account ve Investment Account bölümü olmak üzere iki adet cüzdan adresimiz var. Arkadaşlar, Basic Account garanti bir şekilde kazanç elde etmek için ve sürekli olarak her yirmi dört saatte bir çekim yapmak için Basic Account yatırımı yapacaksınız. Bu şekilde buradaki adrese copy adres yapıyorsunuz ve en az beş T R X yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yaptıktan beş on dakika sonra Recharge Complete yaptığınızda hesabınıza paranız geçmiş olacak arkadaşlar. Investment Account ise arkadaşlar burada da biraz sonra sizlere göstereceğim bazı paketler olacak arkadaşlar. Kazanç paketleri diyebiliriz bunlara. Oradaki paketleri satın almak için buradaki adrese yatırım yapmanız gerekiyor. Buradan copy adres yapıyorsunuz. En az beş T R X yatırım yapıyorsunuz ve beş on dakika sonra yine Recharge Complete dediğinizde hesabınıza paranız geçiş yapacak arkadaşlar. Bu şekilde geri dönüyorum. Withdraw bölümü. Arkadaşlar, Withdraw bölümünde direkt olarak Basic Account bölümünden Veya örnek veriyorum Reward Account Balance veya Gift Account Balance arkadaşlar. Bu üçünden de para çekme imkanı var arkadaşlar. Nasıl olacak bu? Sizlere hemen anlatayım. Arkadaşlar Basic Account demin de size söylemiştim. Garanti bir şekilde her yirmi dört saatte bir çekim yapmak için Basic Account'a yatırım yapıyorsunuz. Ve biraz sonra sizlerle birlikte zaten yatırım yapacağız. Günlük çekim limiti oluşturacak bizim için ve günlük çekim limitimizi her yirmi dört saatte bir garanti bir şekilde, istikrarlı bir şekilde çekeceğiz. Diğer bölümleri anlatayım. Reward Account ise arkadaşlar örnek veriyorum, referanslarınız geldi, yatırım yaptı. Referanslarınız yatırım yaptığında sizlere bonus geliyor ve bonuslar burada birikiyor arkadaşlar ve bunları çekme imkanınız var arkadaşlar. Gift Account ise örnek veriyorum arkadaşlarınızdan e, bazı hediyeler geliyor veya sizlere paket atıyorlar. Oradaki paketlerin de içeriği burada birikiyor arkadaşlar. Buradan da bunun çekimini sağlayabilirsiniz. Her üçü için nasıl çekim yapacaksınız sizlere anlatayım. Örnek veriyorum arkadaşlar, günlük çekim limiti veya çekmek istediğiniz miktar buraya yazıyorsunuz. Daha sonra adres bölümüne Tron T R C yirmi adresinizi yazıyorsunuz ve şifre bölümüne ise siteye giriş yaparken kullandığınız şifreyi yazıp buradan confirm dediğinizde çekiminizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çekim yapılıyor. Biraz sonra sizlerle işleyeceğiz bunu zaten. Share bölümü. Arkadaşlar share bölümü referans linkinizin bulunduğu bölümdür. Buradaki referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Arkadaşlarınıza, etrafınızdaki insanlara yolluyorsunuz. Ve bu şekilde hem siz hem onlar kazanç elde edebiliyorsunuz. Ben aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Home bölümüne geri geldim. Team bölümü. Arkadaşlar Team bölümü referanslarınızın bulunduğu bölümdür. Burada tek lokasyonda birleştirmişler. Direkt olarak referanslarınızı burada görebilirsiniz. Ne zaman girmişler, ne kadar yatırım yapmışlar, her şeyi buradaki bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. App bölümü ise site zaten telefona uyumlu olduğu için telefonunuza uygulama olarak da indirip telefonunuzdan da mining yapmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Share bölümünü zaten işledik arkadaşlar. Invest bölümünü göstereyim sizlere. Arkadaşlar demin size Investment Account bölümünden zaten söylemiştim sizlere. Bakın burada bazı paketler var. Ve bu paket yedi günde yüzde dört kazanç sağlıyor size. iki yüz T R X'e satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki paket ise on bin T R X on beş günlük ve yüzde altı kazanç sağlıyor. Buradaki paket ise otuz bin otuz gün boyunca yüzde sekiz ile satın alınıyor. Buradaki paket ise kırk beş günlük seksen bin T R X ile yüzde on kazanç sağlıyor. Bu ise yüz elli bin T R X altmış günde yüzde on iki kazanç sağlıyor arkadaşlar. Zaten pakete tıkladığınızda görürsünüz ki fiyatı bu kadar diye yazıyor arkadaşlar. Buradaki fiyat olduğunda zaten satın alabiliyorsunuz. En düşük miktar burada investmentlarda iki yüz T R X arkadaşlar. Bu da yedi günde sizlere yüzde dört kazanç vereceğini söylüyor. Geri dönüyorum.
Mine bölümünde sizin kişisel bilgileriniz var arkadaşlar. Aynı şeyler var zaten. Ayrıca şifrenizi değiştirip değiştirmeme bölümleri var arkadaşlar. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sizlerle birlikte yatırım yapalım. Daha sonra çekim yapıp videomuzu sonlandıralım. Yatırım yapmak için Recharge bölümüne geliyorum arkadaşlar. Recharge bölümünde Basic Account'ta yatırım yapacağım ben arkadaşlar. Ben herhangi bir paket almayacağım. Buradaki adresi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra ben Binance kullanıyorum. Sizler Paribu'dan veya B T C Türk'ten de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Cüzdan adresine geldim. Spot diyorum. Çekme diyorum. T R X'i seçiyorum buradan. Kripto ile gönder. Ve buradaki adres bölümüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Direkt zaten Tron T R C yirmi olduğunu algıladı. Buraya ise elli bir T R X yazıyorum ve oraya elli T R X olarak geçiş yapacak. Çekme dedim. İşlemlerimi tamamladıktan sonra tekrardan birlikteyiz. Yatırım yaptıktan birkaç dakika sonra zaten arkadaşlar hesabıma direkt olarak düştü. Şimdi çekim yapacağız. Withdraw bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi günlük olarak iki nokta beş T R X çekebilirim. Buraya iki nokta beş yazıyorum. Ardından adres bölümümü istiyor. Tekrardan Binance'a geliyorum. Buradan cüzdan adresi yatırma diyorum. T R X'i seçiyorum arkadaşlar. Tron T R C yirmi ve buradan adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Ve şifre yerine siteye giriş yaparken kullandığım şifremi yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra buradaki bölüme tıklayınca arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabıma çekimimi bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Geri döndüm ve hesabımdan iki buçuk T R X eksildi. Binance hesabıma paramın gelmesini bekleyebiliriz. Binance hesabımı kontrol ediyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki buçuk T R X hesabıma geldi. Site sorunsuz bir şekilde ödemesini yapıyor. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.